Bütün sen ne diyorsun?
İkisi birbirinden daha
Neyse hemen hemen bütün mahlukatı topluyor. La bir eksik var. La kim eksik mi? Maymun eksik. Bir diyor, iki diyor. Da kral diyor ki lan niye gelmiyor? Diyor ki tilkiye. Arayın bulun diyor. Benim haberimi söyleyin. Mutlaka gelecek. Tilki ararken filan bakarken İbne palmiyenin üstüne çıkmış. Muz yiyor.
Palmiye ağacında muz yiyor.
Yani muzdan kopartmış da oraya çıkmış İbne.
Palmiye ağacında muz yiyor.
Sana ne oğlum, çıkar çıkar ya, Allah Allah ya.
Hiç adam istediğini yer amına koyayım. Sen ne hikaye ya?
Allah Allah. İlla muz ağacında mı yemek lazım muzu kardeşim?
Evet. Köpek alıyor eti ileride yiyor.
Allah Allah ya. Ya.
Ne karıştırıyorsun sen?
İstersen çam ağacına çıkar, sana ne?
Neyse devam et abi.
Abi sikmeyin lafı bir dakika. Nazmi anlatmıyorum amına koyayım, sen anlat.
Hadi lan ne olur lan. <laughs> Sana öyle diyor.
Komutan da sevdi ya.
Orada oluyor ben yiyor.
Anlatayım mı kral?
<laughs> Et yiyen kral. Tavuk yemiyor bu.
Ya. Tilki geziyor, dolaşıyor. Maymun yukarı palmiyede bak bak. Muz ağacında değil, yine palmiyede. Aynı ibne. Bir elinde muz, bir elinde de şarap. Şarap ne olsa iyi. Çubuk yazıyor üstünde amına koyayım.
Köpek öldüren.
He. Oğlum diyor arıyoruz arıyoruz, altına üstüne getirdim ormanı diyor ya, bulamadım, neredesin? Kralın diyor selamı var, toplantı yapacak. Acele seni çağırıyor. Ha, bir muzdan ısırıyor, bir de çubuktan, bir dakika. Çubuktan çekiyor.
Borç çekme, beraber çekiyor ortağım.
Ha. Kral seni kralın amını götünü siktirme bana diyor. <laughs> Git selamımı söyle diyor. Gelmiyorum. Tilki gidiyor, vallahi yaptım ettim söyledim diyor. <laughs> Affedersin, sana söylemediği kalmadı. Sana da kaydı diyor. <laughs> Ben de yalan da yok, hilaf da yok. <laughs>
Hemen öyle.
Olduğu gibi anlatıyorum.
He yani.
Ha, yaşanmış ki.
Yani yaşanmış maşanmış hikayeden okuyorum o zaman. <laughs> Kral diyor ki öyle mi öyle. Bir oluyor, iki oluyor. Kral bunun kulağının arkasına yazıyor. Hani sen çentik atıyorsun ya deftere. <laughs>
Bizim hesapları.
He. Bir gün yine Ağustos'un sıcağı, yemiş muzu içmiş çubuğu. Amcık güneşte fazla vurunca mayışmış demek ki, dala çıkmayı unutmuş. Bu sefer de sedir ağacının altında uyuyormuş. <laughs>
Sedir
Anam kral kolaçan ederken bir bakıyor ana.
Aradığı adam yanında.
Ha, maymun orada uyuyup duruyor. Tıpış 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 yanaşıyor. Tam burnunun dibine gelince şöyle bir hafif kükrüyor biliyor musun? Maymunla göz göze geliyor şöyle. Gözünü de kaçıramıyor biliyor musun? <laughs> Şimdi dala da çıkamıyor. Çıksa kurtaracak. Sedire çıkamıyor bak.
Kaçamıyor.
Kaçamıyor. La amını dilini siktiğim diyor. <laughs> Ben sana haber salarım. Haber yollarım, ulak çıkartırım sen. Ne?
APSP. <laughs>
He yollamadığı yok. İadeli taahhütle yolluyor, dahan yok. <laughs> Irzını siktiğim diyor. Ne yapayım ben seni? Niye gelmiyorsun? Hani beni takmıyorsun. Baktı çıkar yol yok. Ya kralım diyor. İçiyorum çubuğu, yiyorum muzu demiş. Ben amcık amcık konuşuyorum demiş. <laughs> Ben amcık amcık konuşuyorum. Sen benim dediğime ne bakıyorsun demiş ya kralım. Kral sensin. Ha, yani. Yok da taştan sen bir şey bulamadın. <laughs>